Silentstill. Kaldığımız yerden üçüncü gecedeyiz şu an. Devam ediyoruz. Nerede kalmıştık?
Uçuyorduk.
Uçuyorduk. Astral seyahati keşfetmiştik.
Geldik iki hafta sonrasına.
İki hafta sonra üçüncü uykumuzun gecesindeyiz. Evet, işimizi bitirdik. I lost track of mine. A track of time, pardon. Ne yapacağız?
Televizyon neyimiz?
Should I sleep now? No, wait, I forgot. What is the start? Hı? Ne yapacaksın? Nasıl yapacağız? Yatak odasına bakıyor ya. İşe gidiyormuş da.
Gitmedi hiçbir yere. Ha.
Aha. Bayağı işe gidiyor.
İşe gidiyoruz. Hadi bakalım.
Vallahi gitti. Bu nasıl bir yer hakikaten?
Sen vampir olabilir misin?
Shift to exit. Use to P C. Nasıl la? Bayağı bildiğin. Oğlum şaka mısınız ya?
Aha.
La? Hmm. Ne yapacaktık?
İndirilen.
Mesajlar. Bu, bu anlamsız bir şeymiş hocam.
İndirilenlere bak.
Nerede indirilenler?
Hiçbir şey. Püh.
Burada, burada ne işimiz var abi?
Daisy Dozo. Kadın diyor.
İnternet connection yok. Bağlantı yok.
Şuradan bağlan ya. Sağ alttan.
Aa, oğlum. Diğerleri kilitli.
Bak kahretmesin siteye bak. Gecenin bir körü ne işin var senin burada ya?
Bu ne lan? Ha. Allah ulan ya. Dosyamızı bırakıp gitmemiz gerekiyormuş sadece.
İyi uğraşmış.
Oğlum bunu sadece kendisi yapsaydı ya.
<laughs>
Dosyamı bıraktım deseydi, gelseydi eve yani. Orada karabasan dürtecek.
Bu çok geç oldu.
Çok terledim diyor arkadaş. Banyo mu yapacağız? Banyo mu yapacağız? Çantamızı koyalım. Özür dilerim. Özür dilerim kardeşim. Pizza şeyini falan toplamışız. İlginç. I check clothes head shower. Aha.
Oo, nice.
Kesin sansürleyecek falan filan.
Yok be, simsiyah ekran olacak, ne olacak?
Aha. Time to take a bath.
Tüh, soyunup gidiyor.
Ya ayna mayna yok mu?
Görüntüsü yok senin adamın. Yok yok.
Dolapta yansıma var mı diye baktım. Sen nereden anladın görüntü olmadığını?
Aynalı yerden geçtik ya.
Değil mi? Hmm. Ay böcek sandım la suyun içinde.
O ne lan? Önceden su mu hazırlamış? E, soğumuştur.
Belki su.
Burada uyusa ya. Allah. Gözü kapanıyor.
Ha. Aa. Aha, aha, aha.
Uyudu yine ya.
Küvette.
Ya şöyle karabasan yaptır.
Evet abi hep üstümüz açıktan bu ya. Götümüz açıkta kalınca böyle oluyor işte. Evet. Ha bir de burada yığılsak boğuluruz mu oluruz yani.
Uyu.
Benim odamın.
Bulamadı bizi.
No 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 no.
Şey, korkutmaya çalışıyor bizi ama biz yokuz orada.
Şurada da paralyze yaşamazsın yani. Şu şu halde yaşamazsın.
Şu halinde bir de.
Allah'ım korkmayayım zıplamayayım diye gülüyorum eğlen. Geliyor. Aha ben karşıda. Bir anda gelmesin işte abi. Uzun süre ona odaklanmamızı bek...
Geliyor.
Baba.
Hey, suyun içinde kesin şu an.
Hayır, hayır, hayır. Ananı avradını. Yürüyor.
Oh değilmiş.
Bakayım mı? Bir yerlere bakayım mı? Ne yapayım?
Tuvaletten kafası çıksa ya.
Seki dam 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 yes yes. <laughs> Aa.
Hadi oğlum.
Aa.
Uyanabilirsin. Hadi.
Bok uyanacak.
Boğuluyoruz da o sırada. Nefes almak çok zor oluyor. Heh, evet, geldi.
Aha.
Tamam. Korkmayın arkadaşlar. Burada geliyor. Ve bak karşımda. Orası tövbe yarabbim ya.
Farklı birine benziyor.
Yanıma gelme lütfen. <laughs> Ricada bulunuyoruz.
O da daha çok geliyor. Hı.
Ağzı açık.
Aha girdi suya ya.
Boğdu. Boğdu bizi.
Boğuluyoruz lan.
Mal.
Aa, ne oluyor lan?
Biz kaydık ya aptal. Kalk şuradan. Yok, hiçbir şey yaptırmıyor bana. Game over. <laughs> Vallahi game over. Tavsiye eder miyiz?